Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yeni güncellemeyle birlikte arkadaşlar hem Mordo'ya hem de eski fırtınaya buff geldi. Neymiş bufflar? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hızlıca bir başlayalım. Prestijlere baktığınızda 5 yıldız 10.480 oluyor. 6 yıldız R3'de 13.469. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Hızlıca başlayalım neleri var diye. Bazı temel özellikleri duruyor. Aslında sadece değişenleri de söyleyebiliriz ama öncelikle temel bazda şunları söyleyeyim ben size. Mordo'nun üzerine açtığı hiddetler 10 tane açabiliyordu. Bunu 15'e çıkartıyor artık arkadaşlar. 15'e çıkartıyor. Hepsini tek tek ben size okumayayım. Yine bakarsınız ama ben mantığını söyleyeyim arkadaşlar. Tüm hiddetler 10'dan 15'e çıkıyor. Normalde üzerindeki hiddetler Mordo'nun 12 saniye sürüyordu. Bunu da 17 saniyeye çıkarmışlar. Yani hiddetler artık daha uzun sürecek. 5 yıldız R5 bir karakter için arkadaşlar her bir hiddet ortalama %20 saldırı gücü veriyor. Yani 10 tane açtığında %200 ise 15 tane açtığında %300 saldırı gücüne kadar çıkabilirsiniz. Ama bunu yapabilmeniz için çok fazla ağır saldırıda beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir mevzusu var. Aynı zamanda yeni bir mekanik olarak şöyle bir şey eklendi. Rakip bir takviye açarsa Mordo anında kendine bir tane hiddet açıyor arkadaşlar. Yeni takviyelerden bir tanesi bu. Hatta onu da gösterelim şurada. Dım dım dım. Neyse orası geldiğinde bakarız. <laughs> Dım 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 dım. Aha burada arkadaşlar. Rakip bir takviye sahipken %20 saldırı puanı Mordo'nun kitinde yenidir. Yani bu yeni bir özellik arkadaşlar. Daha önce bir sinerjiyle yapılıyordu. Artık bunu direkt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında başka yeni ne mekaniği varmış? Onlara da bir bakalım. Mordo arkadaşlar bu arada yeteneksel bir düşüklüğüne karşı bağışıklı. Sadece sarsıntı ve yorgunluk uygulanırken kaçamaz hale geliyor. Onun dışında kaçıyor arkadaşlar. Başka ne var? Yeni özellik olarak ne varmış? Mesela burada ne demiş? Bu güncellemeyle birlikte Mordo'nun maksimum hiddet yükleri 10'dan 15'e yükseltildi. Ek olarak da hiddet takviyenin süresi 12'den 17'ye çıkarıldı. Bu 5 saniye oldukça uzun olacak arkadaşlar. Yani artık Mordo daha fazla hasarı daha uzun süre verebilecek. Tabii bu bozmaları da aynı şekilde daha uzun ve daha yüksek vermiş olacak hasar olarak. Şöyle baktığımızda L1'inde değişen bir şey yok. L2'sine bakalım. Demiş ki L2 attığınızda biliyorsunuz arkadaşlar rakibin üzerine bir diken zayıflatıcısı atıyor ve rakibin üzerindeki takviye sayısına göre de hasar veriyor. Burada ekstra ne olmuş arkadaşlar? Rakibin yenileme hızını %70'ten %80 daha fazla yenileme hızını azaltmaya düşürmüşler. %70 daha önce yenileme hızı azaltıyor. Ben de ilk kez öğreniyorum. Çok fazla kullanmadığımız bir karakter için yenilemeyi %80 düşürüyormuş arkadaşlar 14 saniye boyunca. Bunu da öğrenmiş olduk.
L3'üne yeni bir şey eklemiş arkadaşlar. Çok yeni bir mekanik eklenmiş. Ona da bakalım. Aynı zamanda süper yeteneğe de çok yeni bir şey eklenmiş. Ona bir bakalım. L3 için demiş ki her biri 17 saniye sürecek. 1150 saldırı puanı veren 3 tane hiddet takviyesi kazanma şansınız %100. Aynı zamanda 6 saniye boyunca 4700 sağlık basma ihtimali de var. Bu şöyle bir şey. Mordo ile L3 attınız arkadaşlar. 3 tane hiddeti garanti. Ama sağlığı ne kadar azsa bu hiddetlerden her birini, hiddetin bir tanesini kapatıp onun yerine yenileme açma şansı, sağlığı ne kadar azsa, mesela %1 canı varsa %50 şansla açma ihtimali var. Tabi sağlığı ne kadar azsa her bir hiddet için. Sağlık açmazsa hiddetler garanti yani. Daha önce bu oran %40'mış, %50'ye çıkarılmış arkadaşlar. Şöyle bir açıklama yapmışlar. Aynı zamanda yine hiddetin sürelerini 12'den 17 saniyeye çıkarmışlar. Kopya özelliğine gelelim. Şimdi kopya özelliği normalde Mordo'nun arkadaşlar enerji hasarlarını inanılmaz derecede kırıyor. Neredeyse enerji hasarı yemiyordu kopya özelliği. Bu çok güzel bir şeydi. Hala çok güzel bir şey bu arada. <laughs> Aynı zamanda rakibin üzerinde bir gerçek tip varsa, yani gerçek saldırı, işte gerçek odaklanma, gerçek isabet gibi tuhaf tuhaf şeyler varsa bunu kapatıyor. Anında kapatıyor arkadaşlar. Ama sanıyorum aktiftir. Pasifleri kapatacağını sanmıyorum. Onun yerine 20 saniye boyunca süren bir patlama takviyesi etkinleştiriyormuş. Patlama etkisiz bırakıldığında veya süresi dolduğunda 1610 enerji hasarı patlaması da veriyormuş arkadaşlar. Bu yeni bir mekanik. Yani Mordo o kaçma özelliğinin kapatılması. Mesela Corvus'ta bunu yapıyorduk arkadaşlar. Artık Corvus'ta bunu yapamayacaksınız diyor. Sinerjilerine baktığımda Doktor Voodoo, Wong, Yüce Büyücü ve Supreme'le bir sinerjisi varmış. Neymiş? Mistik şampiyonlarla savaşırken etkisiz bırakmaya kader mührüne karşı bağışıklı oluyormuş. Bu arada bir tane daha mistik gelecek. Yani bu kafileye bir eleman daha dahil olacak belli ki. Çünkü yakın bir kişiyle daha sinerjisi olacak. Onun dışında tırvırı çok bir şey yok arkadaşlar. Bir de şurada bir şey vardı. Güncellenen gelen sinerji bonusları sıkıntıları birleştirmek. Gold Pool'dan ne varmış? İşte %15 şiddet takviye süresi falan filan. Veriyor mu, bozuk mu anlaymış. Mordo'nun hiddet takviyenin temel sürelerine bir destek aldığından bu sinerji bunun yerine ruh dikenini Mordo DPS'sini farklı bir şekilde atış şekilde güncelledik. Ha, böyle bu şeyi değiştirmişler falan filan. Baktığınızda artık hiddetler daha uzun sürecek, daha fazla saldırı gücü verecek arkadaşlar. Onun dışında çok ekstrem bir numarası yok. Diğerleri hep aynı tırvırı şeyler. Çok kullanılacağını sanmıyorum ama yani en azından evet eskiye göre birazcık daha iyi gibi duruyor. Artık geldiğinde bakarız ama dediğim gibi kullanılacak bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncenizi videonun altına yazabilirsiniz. 10 üzerinden yeni Mordo'ya kaç puan veriyorsunuz? Bunu da yazın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.